Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Ankara'da siyaset artık tamamen seçim havasına girmeye başladı. Seçim havasına girmeye başladı. Bu arada bir süredir işte gölgede kalan, özellikle de bu altılı masada ortaya çıkan ve sonra bir şekilde çözülen kriz nedeniyle gölgede kalan deprem sorunları da yeniden hem Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine hem kamuoyu gündemine gelmeye başladı. Örneğin bu Kızılay rezaleti yeni dosyaların açığa çıkmasıyla, mesela çadırdan sonra şimdi battaniye yolsuzluğu ortaya çıktı. Bunlarla tekrar gündeme geldi. Bu da iyi bir şey. Bunların unutulduğu zannedilmesin. Bu da iyi bir şey. Gelelim, dönelim siyasete. Şimdi siyasetteki en <clears throat> önde açıklama, daha doğrusu en sıcak açıklama Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri ve aynı zamanda muhalefetin Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın karşısına çıkaracağı muhalefet adayı. Şimdi birkaç gündür bir tartışma vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adayının belli olduğu 6 Mart tarihinden itibaren HDP ki bana kalırsa hala seçimin anahtarını elinde tutuyor. Yani özellikle birinci turda bitecek mi bitmeyecek mi? Birincisi bunun, ikinci tura kalırsa da ikinci turda hani kimden yana olursa onun adeta kazanacağı bir anahtarı elinde tutuyor. Sonuçta %12 civarında, işte 11-12 civarında çok önemli bir oy çoğunluğu bulunuyor HDP'nin. Şimdi onlar ne diyordu? Önce bunu Mithat Sancar söyledi. Sonra Pervin Buldan söyledi. Yani tamam, Kılıçdaroğlu onayladıkları bir aday ama destek verip vermeyecekleri konusunda tanınma istiyorlar. Yani tanınma şöyle, bizi bir ziyaret edin bakalım diyorlar. Ya böyle uzaktan uzağa olmaz. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üçüncü büyük partisiyiz. İşte Selahattin Demirtaş'la dün sizle şey yaptım, konuştuk. Meral Akşener'in işte HDP ile CHP görüşebilir ama ondan sonra masaya gelmez, bakanlık vermeyiz. Selahattin Demirtaş ne demişti? Ya biz size masaya katılmak istemiyoruz. Bakanlık da istemiyoruz. Biz sizinle, bizimle doğru düzgün muhatap olmanızı istiyoruz. Oyumuzu istiyor musunuz, istemiyor musunuz demişti. Ha bu arada bu şeyin özellikle hani hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem AK Parti'nin hem de biraz İyi Parti'nin, eğri oturup doğru konuşalım. Yani bu işte HDP'yi PKK ile eş görme meselesi var. Biliyorsunuz bir kapatma davası da sürüyor. Anayasa Mahkemesi bugün önemli bir karar aldı. 14 Mart'taki davayı savunma alınmasını daha doğrusu 11 Nisan'a erteledi. Ama şöyle bir şey de var. Daha önce bir karar almıştı. HDP'ye verilen hazine yardımını dondurma kararı almıştı. Ve bunun da aslında hukuken mümkün olmadığı sonucu çıkmıştı. Çünkü kapatma nasıl 3'te 2 çoğunluk gerektiriyorsa bunun da 3'te 2 çoğunluk gerektirdiği öne sürülmüştü. İşte bunu haklı buldu Anayasa Mahkemesi. Yani hazine yardımı HDP'ye verilmeye devam edecek. Buna tabii özellikle hem Milliyetçi kanalda hem de mesela Doğu Perinçek şiddetle karşı çıktı. Nasıl olur efendim diye. Doğu Perinçek de kapatılmasını istiyor HDP'nin. Hatırlayacaksanız Doğu Perinçek bir zamanlar Beka Vadisi'ne gidip Abdullah Öcalan'a çiçek vermiş kişi. Yani böyle bir derin çelişkilerin dönemini yaşıyoruz. Yani bunu da açıkça söylemek lazım artık. Şimdi günümüze dönersek işte gidecek mi gitmeyecek mi Kemal Kılıçdaroğlu? Kemal Kılıçdaroğlu meslektaşımız, benim eski arkadaşım Fikret Bila'ya konuştu ve dedi ki tabii ki HDP'ye gideceğim. Tabii ki HDP'ye gideceğim, bütün partilere gideceğim. Bu demokrasinin bir gereğidir dedi. Şimdi Mithat Sancar da HDP eş başkanı da dedi ki biz Kemal Kılıçdaroğlu ile sadece CHP Genel Başkanı olarak görüşmeyeceğiz. Bu bir CHP-HDP görüşmesi değil. Biz onu muhalefetin <laughs> milletvekili demişim, çok özür dilerim. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olarak diyalog kurmak istiyoruz. Zannediyorum Kemal Kılıçdaroğlu da bu şekilde. Çünkü bu şekilde düşünüyor. Çünkü zannediyorum dediğim hani Altılı Masa'nın diğer dört üyesinden Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Gültekin Uysal, Temel Karamollaoğlu. Onlardan da böyle HDP ile görüşmeyelim, HDP ile aman ilişki kurmayalım diye bir şey yok. Bu tereddüt İyi Parti'de var yalnızca. Ama hani Selahattin Demirtaş da Sayın Akşener'e yazdığı açık mektupta dün sizinle paylaştım. Diyor ki ya öyle mi, bizim oyumuzla bakan olacaksınız, siz olun çok güzel ama bizi tanımayacaksınız. Böyle bir şey de biz kabul etmiyoruz. Biz işte bakanlıkta istemiyoruz, biz masada yerimiz olsun da istemiyoruz. Biz sadece haklarımızın verilmesini istiyoruz. Bu da enteresan bir tartışma. Şimdi muhalefet tarafında bunlar oluyor. Demek ki Kemal Kılıçdaroğlu HDP'ye gidecek ve ondan sonra ne olduğunu göreceğiz. Bana kalırsa İyi Parti'nin bu noktadan sonra artık Kemal Kılıçdaroğlu aday olarak HDP'ye gitti diye bu işi bozma ihtimali çok zayıf. Yani ondan sonra hakikaten İyi Parti seçmeninin de büyük ölçüde İyi Parti yönetimine küsebileceği ihtimalini dikkate alması lazım. Bizim de bunu siyasi analistler olarak dikkate almamız gerekiyor. Gelelim iktidar tarafına. İktidar tarafında da çok önemli gelişmeler var. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesinden sonra hani aylardır zaten hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de AK Parti'nin hani en büyüğünden en küçüğüne yetkilileri Kılıçdaroğlu aday olsun, Kılıçdaroğlu aday olsun ve işte hükümet yanlısı medyadan da işte niye Kılıçdaroğlu aday olmuyor filan diye şey vardı. Çünkü Kılıçdaroğlu'nu kendilerince zayıf aday olarak görüyorlar. Onun olmasını istiyorlar gibi bir şey vardı. Şimdi sonunda hani dilekleri yerine geldi. Kılıçdaroğlu Aday oldu. Şimdi Kılıçdaroğlu aday olunca bir durum değerlendirmesi yapma gereği ortaya çıktı. 8 Mart'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, lideri Devlet Bahçeli ile Beştepe'de bir görüşme yaptı. Bu görüşme son 4 ay içinde 6. görüşmeleriydi. Deprem bölgesine birlikte yaptıkları seyahatler dışında. Önemli bir şeydi çünkü seçim konuştular. Kılıçdaroğlu aday oldu, şimdi ne yapacağız diye konuştular. Fakat Adalet Kalkınma Partisi'nin seçim stratejisi hala kesinleşmiş değil. Burada bir önemli bir şey söyleyeyim. Tekrarlıyorum. Tekrarlamak zorundayım. Adalet Kalkınma Partisi'nin Kılıçdaroğlu'nun adaylığı kesinleşmesinden sonra ne tür bir seçim stratejisi izleyeceği belli değil. Neden? Çünkü iki görüş AK Parti içinde çarpışıyor. Çarpışıyor belki de çok iddialı da hani hangisini Erdoğan tercih edecek? Daha doğrusu böyle ifade etmek lazım. Böyle ifade etmek lazım. Bir görüş diyor ki bu daha çok hani yeni kurulan seçim stratejisi ekibinin görüşü. Bir görüş diyor ki ya biz bu seçimde zaten hani şimdiye kadar 20 yıldır bütün seçimlere üstün giriliyordu ama bu seçime o kadar üstün girilmiyor. İlk turda kazanılıp kazanılmayacağı belli değil. Biz burada yani daha agresif, daha böyle hani rakibini yerden yere vuran, onun işte bütün işte kirli çamaşırlarını döken vesaire bir şeyi izlemeyelim. Ne yapalım? Daha ılımlı, sadece yaptıklarımızı bugüne kadar 20 yıldır neler yaptığımızı, işte köprüler, yollar, barajlar, efendime söyleyeyim havaalanları filan. Evet, Hatay Havaalanı örneğini gördük, yani çok iyi yapılmış olmadığı ortadaydı. Her neyse, hani bunları sayalım biz. Vatandaş da bizi takdir eder. Yani 20 yıldır zaten böyle oluyor. Öteki kısmı polemiğe girmeyelim. Güzel. Şimdi Erdoğan'ın yaptığı son konuşma ki kabine toplantısı ardından yaptığı hakikaten buna uygundu. Yani neydi? İşte tamamen deprem bölgesine yapılacak yardımlar, işte şu kadar biz yaptık, şu kadar kilometre otoyol yapıldı, işte şu oldu, bu oldu filan, bunları saydı. Ve hani muhalefetle polemik kısmında da biz işte şimdi depremle meşgulüz, kavgaya girmiyoruz filan dedi. Şimdi bu buna uyuyor. Ama bir önceki konuşmasına baktığımızda işte o hani affedersiniz be ahlaksızlar, be namussuzlar, be adiler filan türü söylemde o eski bildiğimiz söylem. Şimdi hangisi doğru? Şimdi bunu söylüyoruz çünkü siyaset kurtları, AK Parti'nin içindeki siyaset kurtları, özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi içindeki bazı milletvekilleri bu ılımlı seçim stratejisi işine karşılar. Diyorlar ki yani biz hani madem Kılıçdaroğlu'nu zayıf aday görüyoruz, yüklenelim, ezelim, geçelim.
Yüklenelim, ezelim, geçelim. Yani aynen şey bu. Hatta içlerinden bazıları bu işin ters tepeceğini, geri tepeceğini bile bile Kılıçdaroğlu'nun Alevi inancından olmasını da hani şey yapmak istiyorlar. Yani öne çıkarmak istiyorlar. Tabii onu parti öne çıkarmasa da hani özellikle cemaatler, tarikatlar bunu öne çıkaracaklar. Zaten biliyorlar. Yani insanların farklı inançlardan olmasını bir türlü kabullenemeyen bir kesim var. Maalesef herkesi tek tipleştirmek istiyorlar. Herkes illa kendileri gibi düşünecek. Yani bunun örneklerini, tekfirci örneklerini işte gördük Suriye'de. Hani insanları kesenler, yakanlar değil mi? İki tane Türk askerini de yakarak şehit ettiler. Biliyorsunuz değil mi? Bunlar, ya bu işin sonu oraya gider. Yani onlar şimdi AK Parti içinde bunu düşünenler öyle demiyorum. Hemen birileri üstüne almasın. Ben diyorum ki bu düşüncenin sonu benden olmayan yaşamasına kadar gider. Her neyse, Erdoğan karar vermiş değil. Erdoğan ne zaman verecek kararını? Erdoğan muhtemelen pazartesi günü yapacağı Merkez Yürütme Kurulu, Merkez Yönetim Kurulu toplantısı ardından kararını verecek. Seçim stratejimiz şu olsun diyecek. Şimdi benim tahminim, yani konuştuklarımdan, konuştuğum siyasilerden edindiğim tahmin bu ikisinin bir karışımı olacak. Yani hem Kılıçdaroğlu'na feci şekilde yüklenmeye devam edecek, hem de işte yaptıklarını anlatacak. Tabii bir yandan ekonomik kriz atlatılamadı. Öbür taraftan işte onun üstüne gelen Türkiye'nin şimdiye kadar yaşadığı en büyük deprem felaketi. Ve felaketin içinde de tabii hükümetin eksiklikleri, özellikle ilk 2-3 gün can kaybının çok olmasına, 46 bini aştı maalesef can kaybı resmi rakamlara göre aştı. Yani bu ihmaller filan da konuşuluyor bir yandan da. İşler kolay değil. Çünkü hani ne Cumhur İttifakı'nın ne Millet İttifakı'nın, yani ne Erdoğan'ın ne Kılıçdaroğlu'nun oy potansiyelleri şu anda ilk turda %50 almaya yetmiyor. Yetmiyor. Yani ikisinin de %35-40 arasında bir yoğunluğu görülüyor. Ben bunu böyle deyince işte bazı değerli izleyicilerimiz yorum bölümüne diyorlar ki işte nerede %40? Öteki de diyor ki işte %40 değil, onlar %30'un altında. Öbür tarafta diyor ki ne %40'ı, biz %50, %60'ız falan. Arkadaşlar ben görüneni söylüyorum. Söylediğim elbette kimilerinin hoşuna gidecek, kimilerinin hoşuna gitmeyecek. Ama ben hoşa gitmeyenleri söylediğim için de karşınızdayım bir yerde. Ve o yüzden bağımsız durmaya çalışıyorum. Hiçbir gruba, hiçbir işte partiye, ideolojiye bağlı kalmadan sizlere ama kendi dünya görüşüm çerçevesinde durumu izah etmeye çalışıyorum. Burada devam edeceğim. Ayrı. Fakat şeyler hani AK Parti'nin seçim stratejisi açısından bakıyorum. Söylem stratejisi henüz belli değil. Ona Erdoğan karar verecek. Muhtemelen önümüzdeki haftanın başında bu belli olacak. Ama kademelendirme, seçim sürecini kademelendirme açısından az çok bir şeyler belli. Bu da hani birinci aşamada işte 10 Mart'ta yarın ilan edilirse Cumhurbaşkanı kararnamesi şey yapı çıkacak. Orada 10'dan 10 Nisan'a kadar, yani milletvekili aday listelerinin belirlenmesine kadar olan bir süreç var. Burada Cumhuriyet Halk Partisi de öyle. Bu süreçte son derece ağır, yani öyle canlı müzikler, gürültüler, çünkü memleketin ciddi bir kısmı hala yasta arkadaşlar. Hepimiz üzgünüz. Bir kısmında da yasta hala kayıplar sürüyor. Ben bugün işte öğle saatlerinde bir yerde oturuyordum. Bir çift geldi Elbistan'dan. Elbistan'da kendileri kurtulmuş ama evleri hasarlı. Ankara'da bir yakınlarının yanına gelmişler. İşte bizim Fox TV'de orta sayfa programını izliyorlar. Geldiler, biraz konuştuk, tanıttılar kendilerini. Yani bu Türkiye'nin her yanına yayılmış bir üzüntü dalgası. Yani açık konuşmak gerekirse AK Parti'de işte bu ilk aşamada hani öyle gürültülü, çok canlı müzikler filan alışıldık şeyler, onları yapmamaya ikinci çalışacaklar, öyle söylüyorlar. İkinci aşama hani 10 Nisan'dan milletvekili aday listelerinin belirlenmesinden şeye kadar, hani Nisan'da 21-23 Nisan Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı. O zamana kadar işte bu yapılanları ve yeni büyük işleri anlatma. İşte Karadeniz'den doğalgaz, TOGG otomobili, efendime söyleyeyim işte bor işleme tesisleri, milli muharip uçak falan, onları o sırada Ramazan boyunca hani topluma büyük işler olarak lanse edecekler. Şeker Bayramı'ndan sonra, Ramazan Bayramı'ndan sonra da 14 Mayıs'a kadar o bildiğimiz eski usul gümbür gümbür seçim kampanyası, işte canlı müzikler, bütün yüklenmelerle rakiplere falan onu öngörüyorlar. Tabii bu Suriyeli mülteciler meselesi ne olacak? O hala havada. Bu arada işte Rusya ile İran'la, Suriye ile görüşmeler var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu açıkladı. Bütün bunlar bir bilinmezlik yumağı olarak şimdi önümüzde duruyor. Fakat dedik ya, artık Türkiye seçim havasına günden güne girmeye başladı. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Bir başka yayında yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.